Merhaba gençler, yine temel bileşenler, yine organik bileşikleri anlatıyoruz. Sonuncu organik bileşiğimiz vitaminler konusu. Mini bir konu, mini bir başlık ama vücuttaki önemi çok çok büyük. Bugün ne yapacağız? Vitaminler konusunu ele alacağız. Önce hemen bir genel özelliklerine bakalım. Daha önce anlattığımız karbonhidrat, yağ ve proteinlerden farkını görelim. Şimdi bir defa arkadaşlar vitaminler bir protein, karbonhidrat, yağ gibi büyük moleküller değil. Oldukça küçük yapıya sahip. Neden? Çünkü yapı taşı yok. Zaten kendisi bir monomer yapı taşı formunda. Bunu çok iyi bilmemiz gerekiyor. Şimdi yapı taşı olmadığına göre yapısında bağ da yok. Dolayısıyla biz bunları sindirmeden direkt kana geçiriyoruz. Yani sindirmeden doğrudan kana ve hücreye geçebiliyorlar, alınabiliyorlar. Kesinlikle vücutta enerji vermiyor arkadaşlar. Bu çok önemli. Biz enerji kaynağı olarak protein, karbonhidrat ve yağları kullanıyoruz. Kesinlikle vitaminleri kullanmıyoruz. Bakın belki de buradaki en önemli özellik vitaminler çok iyi bir düzenleyici. Neden? Enzim yapısına koenzim olarak katıldığı için belki de burada en iyi bilmemiz gereken kelime, cümle. Şimdi vitaminleri kim üretir? Vitaminleri tabii ki yine bitkiler üretiyor. Hangi olayla? Fotosentezle üretiyorlar. Zaten bitkiler fotosentezle hemen hemen bütün besin monomerlerini, yapı birimlerini üretebiliyorlar. Evet, şimdi geçelim. İnsan ve hayvanların da üretebildiği bazı vitamin çeşitleri var. Birazdan göstereceğim. Yani bütün vitamin çeşitlerini bitkiler üretiyor ama insan ve hayvanların da üretebildiği bazı vitaminler var. Özellikle hayvanlar vitaminleri nerede depoluyor arkadaşlar? Karaciğerde depoluyor. O yüzden özellikle küçük çocukların karaciğer yemesi oldukça sağlıklı. Eksikliğinde veya fazlalığında çok çabuk hastalıklar ortaya çıkıyor arkadaşlar. Zaten konu bitiminde söyleyeceğiz. İşte anemi, kansızlıktan tutun, uykusuzluk veyahut da aşırı uyku, halsizlik, işte tırnakların kenarlarındaki etlerin kalkması, ağız kenarlarında yaralar, saç dökülmesi vesaire. Şimdi vitaminler diğer besinlere göre çok çok narin arkadaşlar. Özellikle bakın metalle temas, hava ile temas veyahut da ısıtma vitaminin yapısını bozabiliyor. Ama bazı vitaminler bazı uyaranlara karşı çok hassas değil. Mesela ette bulunan E vitamini ısıya oldukça dayanıklı. Ama C vitamini işte portakal, turunç bunlar özellikle hava, metalden çok çabuk etkileniyorlar ısıdan.
Yine birçok maddede olduğu gibi vitaminler de sentetik olarak üretilebiliyor. Bunları zaten ne oluyor? İnsanlar sürekli takviye olarak alıyor. Ama tabii arkadaşlar vitaminler şu anda besin yoluyla değil de böyle ilaçlar, kapsüller şeklinde alınması dünyada ciddi tartışılan bir mesele. Vitamin dediğimiz şeyler neredeyse bütün yiyeceklerde, bakın sebze meyve tutun, etten tutun, tohumlara kadar her şeyde bulunabilen organik moleküller. Ama burada belki de bilmemiz gereken en önemli şey organik küçük yapıdaki moleküller, enerji vermeyen moleküller. Evet, hemen karşımıza tabii ki A vitaminini ifade eden havuç çıkıyor arkadaşlar. Şimdi biraz önce dedim ki bizim de üretebildiğimiz vitaminler var. Burada küçük bir şifre veriyoruz dabak diye. Bakın bunlar insan ve hayvanların sentezleyebildiği vitaminler. Hemen bunlara bir bakalım arkadaşlar. D vitamini bakın deride ultraviyole ışınları ile sentezleniyor. Bakın derimizin altında D vitamini sentezi yapan enzimler var. Güneş ışığı bu enzimleri aktifleştiriyor. Fakat önemli bir şart. Biz arkadaşlar D vitamini ve A vitamini gibi vitaminleri sentezlesek de ancak öncül maddeden yani provitaminden üretebiliyoruz. Doğrudan sentezleyemiyoruz. Öncül maddeyi kim üretiyor? Tabii ki bitkiler fotosentezle üretiyor. Geçelim A vitamini. Bakın A vitamini karaciğer ve bağırsak hücrelerinde yine provitamin A, yani yine öncül maddeden üretilebiliyor. Bakın karaciğer hücresi A vitamini, deri hücresi D vitamini, çok dikkat. Gelelim B ve K vitaminlerine. Arkadaşlar bakın yuvarlak içerisine aldım. Neden? Çünkü B ve K vitaminleri bizim hücrelerimizde doğrudan üretilmiyor. Kalın bağırsaktaki bazı tatlı şirin ve bizimle mutualist yaşayan, yani birlikte yaşayan bakteriler tarafından sentezleniyor. Burada daha önce gelen bir ÖSYM sorusundan hareketle şunu vermek istiyorum. Bakın özellikle çocukluğumuzda veya şu an çok fazla antibiyotik kullanıyorsak, antibiyotikler biliyorsunuz zararlı mikroorganizmalarla birlikte yararlı mikroorganizmaları da öldürüyor. Dolayısıyla bizim bağırsak floramızdaki bu şekilde bizimle mutualist yaşayan yararlı bakteriler de zarar görebiliyor. Yani bu da antibiyotiklerin maalesef olumsuz bir yönü. Evet, gelelim karşımıza çok fazla çıkacak vitaminlerin iki grubu. Vitaminleri biz ikiye ayırıyoruz arkadaşlar. Suda çözünenler, yağda çözünenler. Suda çözünen dediğim B, C vitaminleri, yağda çözünen dediğim A, D, E, K, ADEK vitaminleri. Bunları çok iyi tanımamız gerekiyor. Bakın dikkat ettiyseniz C vitamini deyince aklınıza hemen turunçgiller, işte özellikle meyve ve sebzeler gelecek. İşte kivi, brokoli, yeşil yapraklı sebzeler. Bakın bunlar biliyorsunuz çok narin, hassas yiyecekler ve bunların içinde bol miktarda C vitamini var. Bunların arkadaşlar fazlası vücutta depo edilmiyor. Fazlasını siz idrarla atıyorsunuz. Yani çok da fazla tüketmeye gerek yok. O yüzden bizim bunları belli aralıklarla düzenli olarak almamız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü bunlar vücutta depolanmıyor. Belli aralıklarla sürekli ihtiyaç duyuluyor. Gelelim yağda çözünen vitaminler. Bunlar adek dedik. Bakın bunlar hücre zarının fosfolipid tabakasından doğrudan geçebiliyor. Çünkü neden? Yağda çözünen rahatlıkla geçiyor. Fazlasını biz karaciğerde depo ediyoruz arkadaşlar. Ne kadar? 3 ay, 5 ay, 6 ay, 9 aya kadar bunları biz stoklayıp kullanabiliyoruz. Çok fazla alındığında aman dikkat, vitaminöz dediğimiz vitamin zehirlenmesi ortaya çıkıyor. Yani kafamıza göre böyle bir balık yağı hapıdır, ne bileyim vitamin haplarıdır kullanmak çok da doğru değil. Şimdi vitaminlerin eksikliğinde görülen hastalıklara bakmamız lazım. Tabii şekil çok anlaşılmasa da siyah beyaz olduğu için ben şöyle diyeyim. Hemen en bariz karşımıza çıkan mesela ağızda aft şeklinde sarı yaralar arkadaşlar, ağzın içinde dudakların kenarında bakın. Veyahut da deride kuru pullu lekeler arkadaşlar, bakın yine el içinde veya saçta kepeklenme veya saçların çok fazla dökülmesi, işte dokularda ödem bakın bacaklarda, yine bariz diş eti kanamaları, diş eti çekilmesi, diş eti iltihaplanması veyahut da stres, depresyon, isteksizlik, dikkatini verememe, dikkat dağınıklığı, motivasyon eksikliği. Bakın tırnakların içeriye doğru çökmesi veya tırnakların üzerinde böyle şekil bozuklukları, yine deride pullanma şeklinde bir takım hastalıklar. Burada en çok zaten karşımıza anemi, kansızlık şeklinde de çıkan hastalıklar var arkadaşlar. Şimdi şu tabloya bakarak hemen vitamin eksikliğinde hangi hastalıklar ortaya çıkıyor bir inceleyelim. Şimdi A vitamini ile başlayalım. Arkadaşlar burada temel olarak bakın görme demişim. A vitamini eksikliği özellikle bakın 3 tane madde veriyorum. Büyüme ve gelişmeyi olumsuz etkiliyor. Arkadaşlar vücudunuz enfeksiyonlara açık hale geliyor. Çünkü bağışıklıkta ve dirençte önemli A vitamini. Bir de görme hastalıkları, özellikle gece körlüğü dediğimiz tavuk karası duymuşuzdur. İşte tavukların çok erken yatmasının bir sebebi de işte alacakaranlıkta çok iyi görememe arkadaşlar. İnsanlarda da A vitamini eksikliğinde bu ortaya çıkıyor. Bakın gözlerimizde rodopsin dediğimiz bir protein var. Bu proteinin sentezi için vücudun A vitaminine ihtiyacı var. Hemen bakıyorum D vitamini. Şimdi D vitamini deyince bakın kemik yazdım. D vitamini kemik gelişimini etkiliyor. Niye? Çünkü arkadaşlar böbreklerden kalsiyum, fosfor emilimini sağlıyor. Bu da kemik gelişimi için çok önemli.
Bakın kemiklerin gelişimi özellikle çocuklarda işte parantez bacak veyahut da X bacak dediğimiz raşitizmi önlüyor. Veyahut da işte ergenlerde osteomalazi, bazı kemik hastalıkları veya osteoporoz, maalesef özellikle kadınlarda işte kemik erimesi şeklinde karşımıza çıkan hastalıklar. Tekrar ediyorum, D vitamini sentezi için ultraviyole ışınlarına ihtiyacımız var. Güneşe doğrudan çıkmamız gerekiyor arkadaşlar. Öyle evin içinde cam arkasından değil. Gelelim E vitamini. Bakın özellikle üreme demişim. Çünkü üreme fonksiyonları için ne gerekiyor? E vitamini gerekiyor. E vitamini bakın ette çok fazla bulunuyor. Isıya çok dayanıklı bir vitamin arkadaşlar. Buna dikkat. Ve kısırlığı ne yapıyor? E vitamini önlüyor. Gelelim K vitamini. K vitamini deyince hemen aklıma pıhtılaşma geliyor. Çünkü eksikliğinde kanın pıhtılaşması gecikiyor. Fakat bunu hemofili, kanın pıhtılaşmama hastalığıyla karıştırmamamız gerekiyor. Yine K vitamini kalın bağırsakta sentezlenen bir bakteriler tarafından sentezlenen bir vitamin. Şimdi gelelim bizim için buradaki en önemli vitamin arkadaşlar, B vitamini. Bakın B1, B2, B6, B12 özellikle. Şimdi B vitamini çok iyi bir koenzim arkadaşlar. Öncelikle onu söyleyeyim. Çok iyi bir koenzim. Yani enzimlerin çalışması için vücudumuz belki de en çok B vitaminini kullanıyor. Bu sayede bakın şeker, yağ ve proteinlerin vücut içinde kullanılması katalizör olarak, enzim olarak görev yapıyor ve özellikle anemiye, kansızlığa karşı etkili. B vitamini eksikliğinde bakın burada notumuzda yok, ben yazayım. Beriberi ve pellegra dediğim hem deri hastalıkları arkadaşlar, biraz önce gösterdim bakın. Hem de zihinsel aktivitede gerilik veyahut da sinirsel ruhsal çöküntü, depresyon, stres gibi belirtiler, eklemlerde, kaslarda ağrılı, sancılı ağrılar görebiliyoruz arkadaşlar, kasılmalar. Gelelim C vitamini. C vitamini de yine iyi bir koenzim. Özellikle C vitamini deyince aklıma diş geliyor. Bakın bağ dokusunun yenilenmesi için C vitamini gerekiyor. Eksikliğinde skorbut dediğimiz hastalık arkadaşlar. Yapısında çünkü askorbik asit var. Askorbik asit var arkadaşlar ve eksikliği skorbut hastalığına sebep oluyor. Bir de C vitamini bağışıklık ve vücudun savunması, dirençte de oldukça önemli. Buna da çok dikkat. Şimdi Burada hemen bakın bu vitaminlerin bulunduğu besinleri de çok kısaca verip geçmek istiyorum. Çünkü MEB kitabı özellikle bunları vermiş. Şimdi balık yağında özellikle bulunan besinlere bakalım. Balık yağı biliyorsunuz çok değerli. İnsanlar vitamin takviyesi için balık yağı alıyor. Bakın A ve D vitamini balık yağında bulunuyor arkadaşlar. Bakın A vitamini, D vitamini, E vitamini ve K vitamini ve B vitamini. Neredeyse C vitamini hariç bütün vitaminler bakın karaciğerde rahatlıkla bulunabiliyor. Geçelim. Özellikle yeşil sebzeler bizim için önemli. Bol mesela salata falan tüketmemiz gerekiyor. Yeşil sebzelerde bulunan bakın neredeyse D vitamini dışında birçok diğer vitamin yeşil sebzelerde bolca bulunuyor. Yine A vitamini özellikle yumurta sarısında, sütte ve peynirde. Bakın yine D vitamini yumurtada. Çocukların yumurtayı yemesi ne kadar önemli. Bakın E vitamini özellikle ette ve bitkisel yağlarda. Zaten şu anda E vitamini arkadaşlar işte güzellik, kozmetik, gençleşme adına da özellikle kozmetikte çok kullanılan bir vitamin. Doku yenilemesi özelliğinden dolayı selenyum, E vitamini, K vitaminine bakıyorum. Bakın yine yumurtada, yani yumurtada da hemen hemen birçok vitamin bulunuyor diyebiliriz arkadaşlar. Evet, vitamin eksikliğinde görülen hastalıklarda bu şekilde. Şimdi gelelim birkaç soru çözümüne, birkaç soruyla bu konuyu daha iyi anlamaya çalışalım. Şimdi arkadaşlar yetişkin bir insan ve ihtiyaç duyulan vitamin ve beslenme yoluyla dışarıdan alınan vitamin miktarları tablomuzda, grafiğimizde verilmiş. Bakın ihtiyaç duyulan vitamin ve dışarıdan almam gereken vitamin miktarları. Şimdi yatay eksene baktığımda bakın günlük benim ihtiyaç duyduğum vitamin miktarları, düşey eksene baktığımda günlük benim aldığım vitamin değerleri. Şimdi burada şunu bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bu verilere göre diyor hangisi yanlıştır, hangisi söylemez. Şimdi idrar ve terde B vitaminleri rastlanır. Şimdi burada hemen bakıyorum. B vitamini neredeyse olması gerekenin bayağı bir üzerinde. Şimdi biz ne demiştik? B, C fazlası idrarla atılır. Dolayısıyla bu ifadeyi doğru diyebiliriz. Bakın karaciğerde A vitamini miktarında artış gözlenir. Şimdi A vitamini de çok yüksek değerde görüyorsunuz. Dolayısıyla fazlası karaciğerde depolanacağından artış gözlenebilir. Bakın C vitamini eksikliğine bağlı skorbut hastalığı gözlenebilir diyor. Şimdi C vitamini biraz daha düşük değerde. Dolayısıyla hastalık ortaya çıkabilir ki bu hastalık skorbut hastalığıydı. E vitaminine bakalım. Fazlası karaciğerde depolanabilir diyor. Bakın E vitamini de normal değerin bayağı üzerinde alınması gereken. O yüzden fazlası depo edilebilir. Zaten adek depolanan vitaminler.
Bakalım E şıkkı ne diyor? D vitamini fazlası idrarla atılabilir. Biliyorsunuz D vitamini bakın zaten tamam düşük seviyede olsa da arkadaşlar günlük aldığımız vitamin. Zaten biz şunu bilmeliyiz. D vitamini fazlası idrarla atılan bir vitamin değil. Fazlası depolanan bir vitamin. O yüzden yanlış cevabımız Edirne diyoruz. Şimdi gelelim bizim karşımıza vitaminlerle ilgili çok fazla çıkacak bir kısma. Arkadaşlar böyle bu şekilde sütun grafikleri verirler. Bakın yukarıda bir insanda vitaminlerin metabolizma için ihtiyaç duyulan miktarları ve beslenme yoluyla alınan miktarları verilmiş. İhtiyaç duyulan miktarlar turuncu, besinlerle alınan miktarlar eflatun renkteki kutucuklar. Verilenlere göre hangilerinde idrarla rastlanabilir? Bir defa idrarda rastlananlar arkadaşlar ancak kim olabilir? B ve C vitamini olabilir. Çünkü adek dediğim vitaminlerin fazlası zaten depo ediliyor. Şimdi bakıyorum A vitamini, D vitamini, E vitamini, yani bunlara zaten bakmama gerek bile yok. O zaman hemen B ve C vitaminine bakıyorum. Bakın B vitamini ihtiyaç duyulan miktar vücuda aldığınızın çok çok üzerinde. Yani bu vücutta B vitamini eksikliği var arkadaşlar. O yüzden bunun fazlasının idrarda olmasını bekleyemem. Ama C vitaminine bakıyorum. Bakın besinle aldığım eflatun kutucuk ihtiyaç olan C vitamininden çok çok fazla. O zaman bu vitaminin fazlasını ben idrarla atabilirim. Dolayısıyla cevap Ceyhan arkadaşlar. Gelelim soru 3. Şimdi bakın bana organik ve inorganik maddeler vermiş. 1, 2, 3, 4 nolu kutucuklarda yağ, asit, aminoasit, glikoz ve vitamin gibi organik maddeler var. 5 ve 6. kutularda da mineral ve tuz ve su gibi inorganik maddeler var. Şimdi bana diyor ki numaralanmış moleküllerle ilgili aşağıdaki yorumlardan hangisi yanlıştır? Dikkatle dinliyoruz arkadaşlar. Bakın diyor ki solunum enerji eldesinde kullanılan moleküller ve kullanım sırası 3-1-2 şeklinde. Şimdi enerji elde etmek için ben zaten yağ asidi, amino asit ve glikozu kullanıyorum. Bunlarda da en başta tabii ki glikoz, sonra yağ asidi, ondan sonra amino asit. Biz bunları tüketim sırasında anlatmıştık. Doğru. Bileşik enzim yapısında 1, 2, 4, 5 moleküllerine rastlanabilir. Şimdi bileşik enzim yapısı neydi? Protein artı vitamin veya protein artı mineraldi. O zaman bakın burada 1 dediği yağ asidi enzimlerin yapısında kesinlikle bulunmaz. O yüzden Bursa yanlış diyorum. Verilen moleküllerin hiçbiri hidroliz edilemez. Çünkü hepsi yapı taşı veyahut da inorganik madde. Doğru. 5-6. moleküller tüm canlılar tarafından dışarıdan hazır alınır diyor. İnorganik madde olduğu için doğadan hazır almak zorundayız. 1, 2, 3, 4 moleküller fotosentez tepkimesi üretilebilir.
Şimdi 1, 2, 3 ve 4. moleküller kesinlikle organik yapı taşları ve bunların hepsini tabii ki bitkiler fotosentezle üretebilir. Evet, geliyorum son sorumuz. Aşağıdaki grafikte insan vücudunda alınan ve yağda çözünen bir vitaminin, bakın yağda çözünen deyince hemen aklıma ne gelecek? Adek vitamini miktarındaki değişim verilmiştir. Grafikteki değişimi gösterilen vitaminle ilgili hangileri söylenebilir? Hemen bakıyorum arkadaşlar. Bakın diyor ki şimdi normal değer bu, bir defa bu vitamin normal değerin üzerinde alınmış. Şimdi yağda çözünen bir vitamin olunca o zaman bunun bir miktarının depolanması lazım. Fazlası vücutta depolanır, doğru. Enerji elde etmek için asla vitaminler kullanılmaz, yanlış. Fazlası idrarla dışarı atılamaz. Çünkü fazlası atılan BC vitaminiydi. Suda çözünenler polimerleşebilir diyor, yanlış. Neden? Çünkü vitaminler zaten polimer değil, monomeri yok. Zaten monomer yapısında, dolayısıyla polimerleşme reaksiyonu göstermez. O zaman doğru cevabımız Adana. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz like atıp yorum yaparsanız memnun olurum. Kendinize iyi bakın, iyi çalışmalar.